Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle video çekiyoruz ama Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar siz yokken ben aklıma çok güzel bir şey geldi. Di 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 di. Arkadaşlar buralar çok sıkıcı olduğu için video açmak istemedim. Bugün iç dekorasyonunu yapacağız. Yani şu dal dal ekleyeyim mi eklemeyeyim mi arkadaşlar, siz söyleyin. Bugünlük o sandığı, sandıkları yapacağız. İçi o evim olan bölümü de bir dahaki bölüme bırakırız. Yani videoya sığar büyük ihtimalle de. Ben bir dahaki videoya bırakayım. Ki yorumlara da okuyayım. Dur bakayım, dalları koy. Şunları şunun hizasına geçireyim. Tamam. Dayım açtı arkadaşlar. Halıyla kim oynuyor ya? Halı üstü pardon. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bizim Memoş da acıkmış. Bakalım bakalım. Anam. Dandil dandil dastanı danar demiş. Bakalım arkadaşlar, koyuyorum. Aa! Çok aşağıda kalmış. Bunu hanginiz yalnız bıraktı? Söyleyin bana. Evet. Sıradaki katman. Arkadaşlar eğer eğilmezseniz zaten sandığa geçiyor. Eğilin şöyle. Eğilin şey olsun arkadaşlar.
Evet, on lirayım için. Sen hiçbir şey yapma.
Bakalım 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 bakalım. Dandir dandir dastana, dan yirmi pastana, kobostancı danayı. Sine hanya dandir dandir dastana, dan yirmi pastana. Arkadaşlar e, belki şuralara da şey koyabilirim.
Ne yapmış oğlum ben?
Bilmiyorum, üç bölüm olabilir. Kitaplık koyabilirim, bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben bakarım videoyu dışı. Arkadaşlar bu arada video yap yani video artık sık atamıyorum. Hasta oluyorum bazen. Sık atamıyorum maalesef. O yüzden. <clears throat> Şu anda hastayım ama size fazla bekletmek istemiyorum. Şöyle tamam. Döndül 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 almayacağım. Yetmeyeceğim. Handa olsa bu cihanda seni seveceğim. Hadi bakalım. Evet, ikinci katmana geçiyoruz. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Şurayı hiç göstermedim değil mi size? Açelya yaprağından yaptım arkadaşlar. Hii, sandığını yaptım. Arkadaşlar burada en çok kullanılan parça. Arkadaşlar normal küçükten yapacağım. O da yanlış koyunca olmaz. Dedim şundan koyayım, ne olacak? Ay buraya şey koyacağım ha. Dur. Tuzak kapısı. Tuzak. Adı neymiş ya? Tu. Ha, tuzak, pardon. Kafam karıştı arkadaşlar, pardon. Buraya şu yakışır bence ya, aynen. Aşağısı da gözüksün yani. Aynen aynen. Güzel. Bakalım bakalım. Şimdi, şimdi silek. Arkadaşlar çok az kaldı. Son katman. Sonra bitiyor. Allah'ım. Aha, nasıl yapacağız? Dur o zaman. Buldum. O da olmaz ki. O zaman şuraya bir blok koyacağım. Tamam. Şimdi olur.
Lan Mehmet yere atsana çöpü, bana niye veriyorsun? Lan atsana şuraya.
Hadi bakalım. Şöyle devam.
Abi çocuğun ruhsal problemleri var ya.
Ya sus.
Arkadaşlar, ee, bu benim oynadığımda bağlanamıyoruz. Ben gerçek oynayamıyorum. Telefon kaldırmaz beni. Vallahi kaldırmaz. Ciddi diyorum arkadaşlar, kaldırmıyor benim telefon. Anında silinir. Bir kere denedim. İndirdim yasak uygulamalı. Yani yasak ne kadar yasak da olsa indir. Ana taktik buldum ya. Tamam işte. Ya neye uğraşıyorum ya? Ben harbiden beyinsizim. Al bu kadar basit. Ben niye bu kadar beyinsizlik yaptım? <laughs> Kapı. Anneannemdir.
Dolabı geçmedi mi üstüne? Allah Allah.
Allah'ım. He şükür.
Niye?
Çıldıracağım.
Ha.
Aynen. Diye çekiyorum ha.
Yunus. Avukat yirmi sekiz milyar daha para istiyormuş şimdi. Niye? Bu onu aramış şerefsiz.
Hadi bakalım.
Şey, ondan sonra şahıs tarlaları elektronik olarak satışa çıkıyormuş, açık artırma, açık şey diyor.
Hadi bakalım. Anam dur.
Ondan sonra e, harç parası yapıyormuş. Vallahi bana öyle diyor. Vallahi dedim ya ben, vallahi ben olacağını bileydim, ben onu tarlalar da istemezdim dedim ya. Bu ne dedim, her dedim canı sıkıldıkça para mı isteyecek dedim.
Şükür.
yirmi sekiz yatıracak bir daha daha.
yirmi sekizine kadar da son mu son mu?
Ya ben harbiden beyinsizim ya.
Aa dedim, ne son dedim.
Vallahi bak.
on iki milyar yatırınca da son diyorlar diye.
Bak. Şöyle geliyorsun ya, burada duruyorsun.
Para birimleri başlarım para.
Ya ben gelsem şöyle.
Gitsin kendi kafasına göre şeyi partiyene göre.
Ya böyle dursam.
Bu ne dedim ya, her dedim, her canı sıkıldıkça para para isterse biz
yirmi sekiz milyar az para değil ki.
Al.
Kaç, şimdi kaç para oldu?
otuz milyar para almış işte, otuz milyar, yirmi sekiz iki milyar daha
Oh be. Arkadaşlar san sandık odası bitti.
Sormamış ki neyin parası diye yirmi sekiz milyar.
E şey, Atmış orada okuyordum onu şeyi.
Hadi arkadaşlar bunu da şey yapayım.
Abi konuşmasın benim aklımda.
Yorumlara arkadaşlar yorumlara yazın. Dal ekleyeyim mi eklemeyeyim mi?
Ona gitti ya.
O kadar bir tane parasını çıkartıyor senin.
Arkadaşlar şey yapacağım şimdi.
Sen ne yapacaksın ne yapar?
Videoyu burada kapatayım.
Keşif gideceğim şimdi de.
Kapatayım. Bence de kapatayım en iyisi.
Ne iyi. Herkes gidip böyle yedi sekiz milyar para mı alıyormuş?
Ee, şurayı kapat.
Sanki şeye gidiyorlar, yurt dışına gidiyorlar ya.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Ee, sapılar sapı.
Buraya dedim her canısı ister sıkıldı.